Efendim Patron Sensin'de Bodrum turumuz hız kesmeden devam ediyor. Şimdi Bodrum deyince o fil dişi evleri, yemyeşil bahçeleri geliyor aklımıza. E bu bahçelerden de sorumlu olan, bakımını yapan biri vardır elbet. İşte o biz, işte biz erbabı olan o kişiyle birlikteyiz. Murat Bey ile birlikteyiz. Murat Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk biz de, çok sağ olun. İşinizden bahsedeceğiz ama öncelikle sizi tanımak isteriz. Murat Bey kimdir, ne iş yapar, kaç yıldır peyzajla ilgileniyor?
iki bin dörtten bu yana bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Özel olarak sitelerde çalıştım.
Hı hı.
Kısmi olarak yani üç dört tane sitede görevli olarak çalıştım. Şef olarak çalıştım. Ee, bir senedir de kendi işime yapmaya karar verdim ve bir senedir de kendi işimi yapıyorum. Yani şöyle, e, atıyorum siz bana bir bahçe veriyorsunuz. Ben onları adam ediyorum, <laughs> güzelleştiriyorum. Ondan sonra tavsiye üzerine diğer mesela arkadaşınıza beni öneriyorsunuz. O şekilde yani, yani götürüyoruz.
Hı hı. Doğayla iç içe olmak nasıl bir duygu peki?
<laughs> Çok güzel.
Bodrum gibi bir yerde bahçelere bakıyor olmak.
Çok güzel. Çok güzel. Yani, e, öncelikle bir kere, e, bitkiyi sevmeniz lazım.
Hı hı.
Bahçeyi sevmeniz lazım ki bu işi rahat bir şekilde yapasınız.
Hı hı.
Ama yani sevmezseniz olmaz. Çok zor.
Peki bahçe alanı diyoruz ama çok geniş kapsamlı bir alan. Çok çeşit çiçek, bitki var. Siz daha çok hangi bitki çeşidiyle ilgileniyorsunuz?
Ya ben genelde hemen hemen hepsinden. Şimdi bahçede ayrım, bitki ayrımı yapamazsınız. Çünkü yani her türlü, yani atıyorum bir begomil dört beş çeşidi de var, on çeşidi de var.
Evet. Hı hı.
Ama yani onu ayırt etmek mümkün değil. Çünkü bütün bitkilerin çeşitleri farklı farklı.
Hı hı.
Yani, e, bitki ayırt etmek yok. Yani ayırt etmeden bakmak. Bizde yani genelde o şekilde.
Evet.
Severek yapmak lazım.
İlla ki.
Yani sevmeden yaparsan hiçbir şey tadında olmuyor. Biz severek yapıyoruz.
İlla ki.
<laughs> Severek götürüyoruz yani.
Bodrum ilçesine sanırım hizmet veriyorsunuz.
Tabii ki Bodrum aynı.
Peki sevgili Bodrumlular size nasıl ulaşabilirler?
Bize nasıl ulaşabilirler? Tavsiye üzerine. Benim, e, öyle herhangi, evet, referans üzerine aynen.
Referans üzerine yapıyorsunuz. Referans da zaten sizin güvenilirliğinizi gösteren bir şey.
Evet.
Ama yine de sanıyorum bir sosyal medyanız var. Sizi oradan takip edebilirler, işlerinizi görebilirler.
Evet, aynen.
İsterseniz bunu da paylaşalım izleyicilerimizle. Merak edenler size ulaşabilsinler.
Olur. Olabilir.
Buyurun.
Ee, Instagram sayfamız var. Ee, Özçelikler Peyzaj diye çocuklarımız kendileri e, böyle bir şey yaptılar. Böyle bir sayfa açtılar. Oradan da beni takip ediyorlar, öneriyorlar. İşte e, o şekilde götürüyoruz yani. <laughs> Sağ olun.
Çok sevindim. Yolunuz bahtınız açık olsun.
Sağ olun.
Yeni yola çıkmış bir kişisiniz.
Eşimle beraber yapıyoruz zaten. Yani eşim.
Evet, eşiniz de en büyük destekçiniz.
Yani yani yani.
Bahsetmişti Murat Bey yayın öncesi bize.
Evet.
Bu da çok hoş bir şey.
Evet.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır derler zaten.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs>
Eşimiz e, yani benim yarım yani. A- Şimdi onun hakkı ödenmez. <laughs>
Çok sevindik bunun adına.
Evet.
Bir sevgi bağı da var. Bunu da gönülden hissettik.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Vallahi yani e, şöyle diyeyim, e, severek yapmak lazım bu işi. Biz eşim ve ben gönül rahatlığıyla severek yaptığımız için <laughs> yani e, genelde tavsiye üzerine sürekli bana iş geliyor.
Çok sevindim.
Ben yapamıyorum diyorum ama kıramadığım insanlarımız oluyor, e, arkadaşlarımız oluyor. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar yetişmeye çalışıyoruz.
Bu güzel sohbet için teşekkür ediyoruz size Murat Bey.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim Patron Sensin programı yola devam ediyor. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.